Şu anda hem Ankara'da hem de Fransa'da olduğumu söylesem ne dersiniz? Çünkü şu anda FRANSA'NIN ANKARA BÜYÜKELÇİLİĞİ'ndeyim. on dört Temmuz Fransa Milli Günü resepsiyonu için Büyükelçiliğe geldik. on dört Temmuz Fransa Milli Günü yani Bastille Günü resepsiyonu FRANSA'NIN Ankara Büyükelçisi Isabelle Dumont'un davetlileri karşılamasıyla başladı. Kalabalık bir davetli listesinin olduğu resepsiyonda başta Türk bürokratlar olmak üzere yerli ve yabancı birçok misafir Milli Gün'e katıldı. Büyükelçinin konuşması ile devam eden davet müzik ve eğlence ile devam etti. Tevfik Fikret Okulları öğrencilerinin kurduğu orkestra harika parçalar çaldı. Fransa'nın ilk sefaret binası Ankara Kalesi eteklerinde günümüzde Azize Teresa Kilisesi olarak hizmet veren bina olur. Daha önce burasıyla alakalı hazırladığım detaylı videoyu sayfamdan izleyebilirsiniz. Büyükelçilik bin dokuz yüz otuz yedi yılında Fransız mimar Albert tarafından Kuğulu Park'a çok yakın Paris Caddesi'nde inşa edilen yeni binasına taşınır. Paris'teki Versailles Sarayı'nın bir benzeri olarak Fransa'da ortaya çıkmış Art Deco mimari tarzında inşa edilir. Ayrıca Büyükelçiliğin içinde bin altı yüzlü yıllarda Kral dördüncü Henry zamanında kurulan Gobelin dokuma fabrikasında dokunan birçok sanat eseri, duvar halıları yer alır. Resepsiyonların verildiği ana salonda bin yedi yüz yirmi bir tarihli üç asırlık devasa duvar halısında Homeros'un İlyada destanında geçen meşhur Aşil'in öfkesi resmedilmiştir. Yine aynı salonda bin sekiz yüz dört tarihli iki asırlık Napolyon Bonaparte tablosu orijinalliğiyle misafirleri karşılıyor. Pembe salon ise genellikle Büyükelçinin konuklarını küçük gruplar halinde ağırlamak amacıyla kullanılıyor. Yemek salonunda ise tüm duvarı kaplayan bin dokuz yüz otuz sekiz yılında bu salon için sanatçı Jean Dunand tarafından özel olarak çizilmiş geyik sürüsü ve marabu kuşlarının resmedildiği duvar yer alıyor. Günümüzde hala kullanılan neredeyse bir asırlık Büyükelçilik binasını siz de görmek isterseniz Avrupa Miras Günleri kapsamında senede bir defa yapılan gezi ile rehber eşliğinde gezebilirsiniz. Gezi, keşif, lezzet için beni takip etmeye devam edin.